Mekip neler neler 36. bölüm Zombi Memo.
Hadi konuş dökülsün kelimeler.
O ne amına koyayım?
Ne güzel dans etmiş ya.
Ekran ver. Ha, vermiş lan.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamlar millet, ben CyberRulz, nasılsınız? Aleykümselam.
İnşallah.
Efendim. Orospu çocuklar, orospu çocukları söylemiştim size. Ne oldu?
Cibo diyeceksin, Cibo diyeceksin.
Pardon, ben de beni biliyorum.
Ulan Gogo boş yere küfür
Adama ne söylüyorsun?
Ben size söylemedim ki, ben sadece Teddy'ye söyledim.
Aşkım yine gülüyorsun.
3 Alexander Isak, 4 Haaland.
10 numaraya bak.
Osimhen yazıyor.
Psiko, psiko.
Korkma abi ya.
Birer birer.
İmdat.
Oy benim bacım oy oy oy.
Orospu çocuğu.
Kaan abi değil mi bu? Yemin ederim Kaan abi.
Dedem, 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 Mumutlar dedem.
Adamın attığı flash'a bak.
Adamın attığı flash'a bak diyor bir de. Ya dedişko, dedişko.
Adamın attığı flash'a bak.
Flash'ın olayla alakası
Gurur duyuyorum.
Hadi
Binsene arabaya.
Ben niye kapatayım kapıyı?
Ya binsene arabaya salak orospu çocuğu, arabaya bin.
Ya birader arabayı öldürürüm, kapıyı kırdın.
Sen ananı sikeyim, ananı arabaya bin. Orospu çocuğu, orospu çocuğu, orospu çocuğu, orospu çocuğu, orospu çocuğu, orospu çocuğu. Orospu çocuğu arabaya bin, orospu çocuğu.
Zeyno yine gülüyor.
Çıldırtıyor ya beni. Bak 58 kere arabaya bin demişim. Orada şöyle ellerini sallıyor bak.
Sen dua et
Bak, bak arabaya bin diyorum, bak hareketlere bak.
Ya birader arabayı öldürürüm, kapıyı kırdın.
Sen ananı sikeyim ananı. Bin arabaya ya. Gidelim, siktir olup gidelim ya.
Anacan. Hocam. Bir durdurabilecek misin?
Ağzın hareket etmeden nasıl konuşuyorsun ya?
Oo,
Üç tane. Ya acılı gömsene ya.
Acılı lahmacun ne ya? Sen acılı mı yiyorsun ya?
Ay evet.
Acısız mı yiyorsun? Sen göt deliğini de siktiriyorsundur, affedersiniz.
Siktiriyorum Mehmet göt deliğimi, ne yapacağım?
Ne diyorsun lan sen yine?
Tamam abi,
Lan yine ne konuşuyorsun sen?
Abi.
Aa,
Free kill. Cibo abi. Cibo abi.
Free kill istiyorum.
Ben oyundan çıktım hocam.
Adam kule.
Ay abi abi.
Tamam.
Bir de şey açıyor kapıyı.
Bu sene olmaz gibi duruyor. Ne oluyor?
Kim ağlıyor ya?
Anılcan.
Morkoç?
Morkoç yaptı.
Morkoç?
Hocam bir durdurabileceğim ben.
Durdurdum.
He, aşirete fotoğrafı geçtim. 10 dakika hapis yedim.
Tamam alt F4 at.
Tamam attım. 10 dakikada beni kurtarman lazım yarın.
Tamam.
Oğlum yarın 10 dakikada zaten çıkmış olacak. Harbiden yani.
Olsun.
Büyük ihtimal siz içeri gireceksiniz o sırada.
Tamam şöyle biz tam saldırmaya dayalı sen girersin.
Ya Teddy çıksın geri girsin bir şeye suç işleyip.
Neden amına?
Ne bileyim
İllegale sürüklenen çocuk.
Tamam hocam benim söyleyeceğim bitti, başlatabilirsin. Alo.
Bu muydu Teddy?
Yazıyor.
Ya bu adamın bugün ne oldu amına koyayım ya?
Sen niye bugün meyve suyu kaplar gibi takılıyorsun lan?
Bir şeylerle uğraşıyor bugün. Çok müsait değil.
Alo.
Alo.
İbo.
Kanka bir şeyle uğraşırken konuşulmuyor daha.
Abi.
İbo.
Hop.
Ne var lan?
Sen orospu mu oldun?
Muş. PD var sunucuda şu an.
Lan Gogo tanıdığımız whitelist oyuncuları çekip anasını avradına mı sövsek lan? Ne haber la eşek?
Ne haber lan geri zekalı?
Mal.
Ne oldu ya?
Çingene köpek.
Yayındayım sakın.
Bu nasıl bir çar amına koyayım ya? Bu ne nonnik bir çar ya?
Oğlan zaten bu hep böyle anime karakterleri.
Bu ne gay bir çar ya?
Ne oldu lan?
Berkişcan bu.
Niye böyle dediniz şimdi? Ayıp değil mi?
Can.
Çok seviyorum seni ya.
Oğlum konuşma demedi mi lan?
Allah Allah.
Yavaştım.
Dede.
Ananı sikeyim kafaya koydum bir tane.
Dede.
Mid giriyor.
Dede.
Ne var ya?
Ne yapıyorsun?
Ne var lan?
Chatte ne dönüyor? Nick'e bak oraya da yapmış amına koyayım.
Kopyam
Mehmet Sayı'da yaptığımızı bize yapıyor.
Kollarını kıvır bak yukarı doğru kaldır yukarıda. Kollarını yukarı doğru kaldır.
Birisi sanki beni kavradı şu an.
Hayır hayır kollarını yukarı doğru kaldır böyle. Hayır öyle değil, göbeği gözüküyor indir. Öyle değil yayına bak. Hayır öyle değil.
Ulti atamadın maskara.
Bak bak asosyale bak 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 nasıl asosyale bak.
Yaratık amına koyayım.
Lan normalde.
Maskara hadi penta penta penta. Daha ezip geçiyordu.
Ha, o kata öyle. Lan. Nasıl yani amına koyayım?
Ananı
Şansın ırkımız.
Ya nasıl attın onu? Amına.
Fuck me.
Ya Konate ne alaka?
Davies. Ferran Torres. Ferran Torres geçti rakibini. Ferran Torres tekrar geçti. Attı, koşuyor yoluna doğru. Alphonso Davies. Alphonso Davies. Alphonso Davies.
Al al enden. Bir bir lım lım, sen sen ben ben. Bir sen bir ben ben bir malım ebenin nikahı.
Kontrolüm altında. Cyber AFK mı? Yo, burada gülüyorum da sessiz. Görmüyorsunuz ya siz.
Dobloyu sattın mı? Ananı sikeyim.
Sıkıntı yok.
Kaptan bir şey düştü amına koyayım çatıdan.
Kaptan
kapı gitti kaptan yine ya.
Ya kapının amına koyayım kapıyı ne yapacaksın? Ananı sikeyim. Havadan olmuş.
Oynasak mı bugün ya? Bir daha. Bence bir daha oynayalım.
Amına oldu ulti, bu ne amına?
Bu nasıl ulti oğlum lan?
Ne oluyor burada? Ahmet. Ahmet.
Ahmet'im adam Anasını sikiyor.
Ahmet!
Amına koydum ölmesene tapta madem. Tapa swaplıyoruz. Tapta oynuyorsun. Şimdi ölünce bana mı laf ediyorsun? Götünü sikerim seni. Çocuk ölmemez amına kodumun o zaman. Laf etme lan.
LOL çok sakin bir oyun ya.
LoL'ü Ahmet'le oynamayı ben çok seviyorum.
Ne oluyor ya?
Ayağımı kırıp girdi.
Niye böyle sesi çıkarıyor ya?
Bu kadar
Oğlum, ya.
hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım.
Sen gerçekten bu oyunu bilmiyorsun.
Ahmet ne diyor oğlum bunlar sana?
Kanka. Kıskanıyorlar ya.
Kanka, Sen şu an şey yapar mısın? Peki ben sana bir şey soracağım. Ne oluyor amına koyayım? Memo.
Amına
Memo. Yine gidiyorsun şu an, helal olsun.
Steam'den bana oyun tek hediyesi geldi. Senin annen burada. Hemen gel ve annenle neşeyle oyna. Orospu çocuğu Steam ne diyorsun?
Daha çıkacaktık niye?
Gene Teddy de mi o?
Allah. Orospu çocuğu ya!
Bak Teddy.
Git otur lan yerine. Nasıl geri oturtacağım ben onu tekere?
Gidiyor bir de yerine gidiyor.
Nasıl oturtacağız geri? Orospu çocuğu nasıl oturtacağız?
Kaptan.
Ya senin ananı sikim ya ben.
Kaptan tekerde değildi. Onlar ne ya kocaman kocaman.
Başaramadık ya. İşte Minecraft ya. Nasıl? Gösterme. Şapkanı
Salak izlettirmemiş. Seni kanka döveceğim ama.
Pardon. Oy.
Oy ne olmuş o?
Oo, bizim kriz çıkmaz ya. Aa, oyna.
Korkma abi ya, korkma.
Dönüşüyor amına koyayım.
Barça ama
Gidin bitirin o. Peniak koş. Git bit aşağı git aşağı git bitir.
Maskar niye öldü?
Gördün mü? Bak ben kendi kendimi öldürüyorum. Tuzaklara ölmüyorum ki. Ya kanka ağlayacağım şimdi.
Bu map'i hatırlıyorum lan eski.
Korkma ya.
Abi ya yemin ederim ucube ya. Allah canımı alsın.
Taha'nın bütün kliplerde ben
Biliyoruz. Nereye gidiyorsun oğlum sen bu halde lan?
Abi balık tutacağım.
Ulan kadın halinde rol yapmaya.
Abi kadın halimde illegal yapıyorum, hayır.
Ha?
Oğlum sen Gürkan'dan gizli yayında şey mi oynuyorsun lan?
Ya arada Gürkan'la yayın açıyorum.
RP mi oynuyorsun Kapadı oğlum o.
izle.
Sen hangi yayını izliyorsun amına koyayım?
Dün role soktuk onu gece Gogo'yla. Bir güzel yolladık GTA'yı.
Harbi. Unicorn'a götürmeyin tamam mı? Sikin aman abi siz yapalım Unicorn'a gitmeyin.
Şu an VL verip oraya gidiyor.
Oğlum sikerim seni ha.
Kıskanıyorum. Kıskanıyorum.
Oğlum bak o yanındaki orospuya söyle.
2010 yok 2018'de başladı.
Bak.
Hamza internetin önünden geçme, internet kesiliyor.
Oğlum senin kardeşin Jammer mı amına koyayım? Efsane konuşma tekrarlandı beyler.
Çocuğu lan.
Bak o küfür ne ama. Aşkım bak. Bak. Giydim giydim.
Her yerini gösteriyor.
Hadi sen harbi orospusun
Bak köpekli köpekli.
Teddy.
Amcık sevgilim şort almış onu gösteriyorum.
Teddy.
Lan oğlum gidiyor.
Oğlum amına koyarım seni.
Sen
O ne demek ipne?
Sen cinsel bir orospusun.
Lan oğlum o ne demek cinsel olma.
Ulan böyle de feci olmuş.
Tövbe tövbe. Ah ah
Teddy ilişkin olmasa seni harcardım.
ah. Oh, Ah.
Buna ne diyorsun Teddy?
Baksana abi.
Kanal orospu ya.
Lan sopa çekişte dövüyor beni orada.
Ya niye böyle sesler çıkarıyorsun o zaman?
Ben hiç dövüyormuş gibi konuşmuyorsun.
Oo, hoşluk gidiyor falan mı? Ne yapıyor?
Sanki sikiyor.
Hoş ta hoş ta hoş ta hoş.
Amına.
Madem beni duymuyorsun o zaman ben sana bir küfür edeyim. Senin ben amına koyayım, dört gözünü sikim, altı gözü yapayım, gözlüklerini çıkarayım, gözünün önünde dans edeyim, hiçbir sik görme, seni gözlüğün yokken döveyim, amına kodumun ucubesi diyeyim. Beni duyuyor musun?
Terbiye yoksunu bir insansın.
Yürü kardeş, oy oy oy, kaç kaç.
Haydi kardeş benim mahkumluk
kardeş.
Abi.
çanından daha korkunç.
Legends never die.
Mavişim mavilendim kapına kilitlendim. Mavişim mavilendim kapına kilitlendim.
Hala beat takip edemiyor kanka bu çocuk.
Tutmuştu yüreğim seninle geleyim. Mavişim mavilendim kapına kilitlendim.
Saygı duyarım.
A A A A Orospu oğlu gogo. Ya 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 mavişim mavilendim kapına da kilitlendim.
Kanka sanatına saygı duyun.
Üzerine de geleyim. Göz bebeğim mavişim.
Stüdyoda aynısını bana canlı canlı
Mavişim orospu oğlu gogoyu sikmiştim. A A A A.
Ben buna bir şey söylemek istiyorum. Ben Teddy'ye Mehmet Said'le birlikte feat halini diss atacağım bu arada. Haberiniz Evet, Mehmet Said'le birlikte.
Mehmet Sait'le mi? Avlayacak mı?
Çalışmalarıma başladım. Evet, çalışmalara başladım.
Ne oldu oğlum?
Bu abi.
Ya sikerim bu ne oğlum ya?
Efendim?
Sen buradasın değil mi şu an yayındasın yani artık değil mi? Sen o çocuk Reels kaydırmıyorsan yanında ben hiçbir şey bilmiyorum ya.
<laughs> Lan yok öyle izliyorum dalmışım.
Ya sen niye Peniak'ı şey yapıyorsun?
Oğlum sen overthink'e mi düştün? Niye tepki vermiyorsun hiçbir şey amına koyayım?
Oğlum veriyorum gülüyorum ama sessiz.
Ama sen niye her maç Peniak'ı
Görmüyoruz ya biz.
Hak etti.
Ona var veya.
Kameram olsa güldüğümü göreceksin.
Doğru.
Kamerada yayın ne zaman?
Kanka bilmiyorum ki. Ameliyattan sonra işte yetiştiğinde.
Nefes al amına kodum.
Oğlum güzel oynuyor ya piç.
Ha? Hakaret yiyorum.
Afiyet olsun.
İyi oğlum.